Merhaba arkadaşlar, benzine, motorine ve LPG'ye yeni zamlar geldi. Gelmeye de devam edecek. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Haberlere göre benzinin litre fiyatına biliyorsunuz ki gece yarısı itibariyle geçerli olmak üzere 69 kuruş bir zam geldi. Motorinin litre fiyatına ise 1 lira 14 kuruş zam gelirken LPG'nin litre fiyatına 70 kuruş zam geldi biliyorsunuz ki dün gece itibariyle. Peki bu ne gibi bir durumu etkiliyor ve önümüzdeki süreçte yeni bir artış yaşanacak mı? Yapılan açıklamalarda, uzmanların yaptığı açıklamalarda bu artışın duracağı anlamına gelmiyor. Yani önümüzdeki süreçte yeniden artışlar yaşanacaktır diyor uzmanlar yaptığı açıklamada. Ankara'da ortalama 10.39 liradan satılan motorinin litre fiyatı 11.53 lira olacak. Motorinin litresi İstanbul'da 10.33 liradan satılırken 11.47 liraya çıkacak. İzmir'de ise 10.41 liradan satılan motorin 11 lira 55 kuruşa çıkacak. LPG'nin litre fiyatı Ankara'da ortalama 8 lira 5 kuruşken 8 lira 75 kuruşlara çıkacak. Yani daha doğrusu 8,5 liranın üzerine çıkacak birçok ilimizde. Ve bu birçok durumu etkiliyor. Yani baktığımızda uzmanlar da yaptığı açıklamalarda önümüzdeki süreçte bunun artma ihtimalinin hala devam ettiğini, yani önümüzdeki süreç içerisinde düşecek gibi gözükmediğini söylüyor uzmanlar bu konuda yaptığı açıklamalarda. Biz de sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.